Arkadaşlar, bu videomuzda arkebakterilerden bahsedeceğiz. Teşekkür ediyor ve konumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, arkeler prokaryot canlı türüdürler. Birçok yönden bakterilere benzerler. Genellikle bataklık, tuz gölleri, asitli ortamlar ve sıcak su kaynakları gibi zor şartlarda ya da ekstrem şartlarda yaşamlarını sürdürürler. Arkadaşlar, acaba arkelerde R N A ve T R N A nasıldır? E, bakterilerdeki gibi midir sorusunu soralım. Bakterilerdeki D N A'ların histon proteini var mıydı? Arkelerin bakterilerdeki bir hücre duvarları var mıdır? E, ve çeperleri peptidoglikan yapıda mıdır? Şimdi bu sorduğumuz soruları cevaplayalım. Arkelerin ribozomal R N A ve T R N A gibi yapıları bakterilerden çok arkadaşlar ökaryotlara benzer. Yani çekirdek zarı ve zarlı organeli olan canlılara benzemektedir. D N A'larında histon proteinleri bulunmaktadır. Bakterilerin D N A'larında histon proteini yoktur. Bakterilerdeki gibi hücre duvarları vardır. Vardır ancak çeperde peptidoglikan, peptidoglikan molekülü yoktur. Arkadaşlar, arkelerle alakalı şu soruları cevaplayalım. Acaba arkelerde plazmit var mıdır? Karbonhidrat olarak glikojen depolarlar mı? Tek hücreli mi, çok hücreli canlılar mı? Monera olarak mı adlandırılırlar yoksa başka bir şekilde mi adlandırılırlar? Hangi şartlarda yaşarlar? Bunlara cevap verelim. Arkadaşlar, yapılarında bakterilerde olduğu gibi plazmit bulunur. Yani şöyle düşünebiliriz. Arkeler bakterilere benzemektedir. Yine bakterilerdeki gibi arkelerde de depo karbonhidrat olarak glikojen bulunur. Arkeler bölünerek çoğalırlar. Bakterilerde olduğu gibi tek hücreli canlıdırlar arkadaşlar. Bazıları çok sıcak, bazıları çok soğuk, bazıları oksijensiz ortamda yaşayabilirler. Arkelerin D N A'sı sitoplazmada dağınık halde bulunur. Bazıları arkelerin metan gazı üretir. Arkelerin çeşitleri nelerdir acaba? Kaç çeşit arke vardır? Arkeler hangi özelliklerine göre sınıflandırılırlar?
Baktığımız zaman arkelerin sınıflandırmasını arkadaşlar, metan gaz üretenler metanojen adını alır. Aşırı sıcakta yaşayanlar termoasidofiller adını alır. Aşırı tuzlu ortamda yaşayanlar halofiller adını alır. Soğukta yaşayanlar ise psikrofilik arkeler adını alır. Yani buradan anlayacağımız gibi arkelerin dört çeşidi vardır. Bataklıkta yaşayanlar, aşırı tuzlu ortamlarda yaşayanlar, aşırı sıcak ve aşırı soğuk ortamlarda ya da soğuk ortamlarda yaşayanlar diye dört çeşidi bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar metanojenleri anlatalım. Neden bunlara metanojenler denmiştir? Jen doğuran demek. Demek ki bunlar da metan gazı üretimi var ki metanojenler denmiş. Bu tür arkeler arkadaşlar bataklıkta yaşıyorlar. Bazıları, hepsi de değil. Bunlar çürümekte olan artık maddelerle beslenirler. Burada arkadaşlar görüyoruz, karbondioksit ve hidrojeni birleştirerek metan gazı üretirler ve su açığa çıkar. Bazıları karbondioksit ve hidrojenden kemosentez ile besin üretirler. Ne demek kemosentez ile besin üretme? Yani bunlar heterotrof mudur, ototrof mudur sorusu akla gelir. Evet, bunlar besin ürettiklerine göre ototrof canlılardır. Kimler? Bazıları metanojenlerin. Evet, burada iki türlü arkeden bahsettik. Artık maddelerle beslenenler, bunlar heterotrof arkeler. Bir de kemosentez ile besin üretenler, bunlar da ototrof arkelerdir. Evet arkadaşlar, bu arkeler artık maddelerle beslenirken suyu da arıtmış olurlar. Ee, ve bu yönüyle arkebakterilerden ne yapılmaktadır arkadaşlar? Faydalanılmaktadır. Arkebakterilerin bazıları arkadaşlar otçul hayvanların bağırsaklarında da yaşamlarını sürdürürler. Otçul hayvanların selüloz parçalanmasında etkili olurlar. Burada şeklimizde de metanojenik arkeleri görmekteyiz. Bu arkadaşlar Milli Eğitim ders kitabımızdan alınmıştır. Arkadaşlar ikinci arke türümüz halofiller, aşırı tuzcullar. Aşırı tuzcullar nerelerde yaşarlar? Ee, bunlar nasıl beslenirler? Bu sorulara cevap vereceğiz. Bakıyoruz. Halofiller, aşırı tuzcullar. Evet, çok tuzlu ortamlarda yaşayabilmektedirler arkadaşlar. Bunların klorofilleri var ve kendi besinlerini fotosentezle kendileri sentezlerler.
Tuzluluk oranı yüzde otuz altı olan ortamlarda rahatça yaşadıkları gözlenmiştir. Yani Tuz Gölü gibi ortamlarda. Burada da evet neyi görüyoruz? Halofillerden arkelere. Arkadaşlar balık ve et türü canlıların bol tuzlu yüzeylerinde bu arkeler, halofil dediğimiz arke türü yaşamaktadır. Daha önce de söylediğimiz gibi Kızıldeniz, Tuz Gölü, Amerika Büyük Tuz Gölü'nde çok miktarda halofil arke türü yaşamaktadır. Arkadaşlar termoasidofiller, aşırı sıcak seven arkelerden bahsedeceğiz. Acaba termoasidofiller kaç derece sıcaklıkta yaşamlarını sürdürürler? Neden bunlara asidofiller denmiştir? Ee, ba-, e, hepsinin hücre duvarı acaba var mıdır? Hangi sıcaklıktan sonra yaşamlarını sürdüremezler? Yaşadıkları bölgeler ve yerler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, kükürt oksitleyerek enerji elde ederler. Bu enerjiyi kükürt oksitleyerek elde ediyorlarsalar bunlar demek ki, e, bu enerjiyle besinlerini sentezleyebilir, ototrof canlılardır. Genellikle arkadaşlar altmış beş ile seksen beş santigrat derece sıcaklıkta yaşamlarını sürdürürler ve asidik ortamda yaşarlar. P H'ları, P H'ı bir olan ortamda yaşamını sürdürüyorlar. Evet, bazılarının hücre duvarı yoktur. Demek ki, e, arkelerin hepsinde hücre duvarı, e, var diyemeyiz. yüz derece, yüz santigrat derecelik sıcaklığa kadar canlılıklarını sürdürebilirler arkadaşlar. Bunların yaşadığı yerler volkanik, e, bacalardır. Oralarda sıcak su kaynakları bulunmaktadır. Arkadaşlar burada aşırı termofil olan arkelerin evet sıcak su, e, ortamlarında yaşamlarını sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Evet, burada buharlaşmalar var ve burada sıcak su var. Bu sıcak su da, e, yaşamlarını sürdürüyorlar. Burada da termofilik arkelerin evet neyini, şekillerini görüyoruz. Bir de arkadaşlar, e, psikrofilik, soğuk seven arkelerden bahsedelim. Bunlar kaç derecede yaşarlar e, ve bu şartlarda yaşayabilmeleri için e, hangi aktiviteleri var, yapılarında ne gibi değişiklikler gösterirler, bunlardan bahsedeceğiz. Bakıyoruz, genellikle beş santigrat derecenin altında yaşamlarını sürdürürler. Bu tür arkeler suyun donma noktasındaki yaşam şartlarına dirençlidirler arkadaşlar. Bu şartlarda yaşayabilmek için enzim aktivitesini, hücre zarı akışkanlığını, protein yapılarını, besin maddelerin hücreye giriş çıkışını değiştirebilirler.
Arkadaşlar, arkelerin biz e, özelliklerinin bakterilere benzeyip benzemediğini üzerinde duralım. Şekilleri, boyanma durumları, solunum ve beslenme gibi fiziksel ve kimyasal özellikleri a, e, arkelerin bakterilere benziyor. Arkelerin bozulmadan kalabilen dirençli enzimleri sayesinde endüstride tepkimenin gerçekleşmesinde kullanılıyorlar. Ve düşük kaliteli metallerin e, yükseltilmesinde kullanılıyorlar. Kirlenmiş suların temizlenmesinde kullanılıyorlar. Boyaların, boyalı suların temizlenmesinde kullanılıyorlar. Çöplerden biyogaz eldesinde kullanılıyorlar ve hayvanların e, bağırsaklarında e, selülozun sindiriminde kullanılıyorlar. Şimdi bakterilerin biyolojik öneminden bahsedelim. Arkadaşlar, insanın sindirim sisteminde yaşayan bakteriler insana K, E ve B vitamini sentezleyerek ikram eder. Onlar bizimle beraber ortak yaşarlar. Biz bu ortak yaşamaya mutualist yaşam diyoruz. Bize K, E ve B vitamini sentezlerler ve bizim bağırsaklarımızdaki besinlerden faydalanırlar. Faydalanırken bize zarar vermezler. Arkadaşlar, bakteriler yoğurt, peynir, sirke, turşu yapımında kullanıldığı gibi bütanol, aseton, metan, asetik asit, laktik asit gibi maddelerin de üretilmesinde kullanılırlar. Bu yönüyle bakteriler faydalıdırlar. Tabii ki hastalık yapan patojen bakterileri de unutmamamız gerekiyor. Arkelerle alakalı bir de soru çözelim. Ee, bizim T D S kitabımızdan aldığımız bu soruya bir bakalım. Arke alemindeki canlı türlerinde şeklindeki beslenme yöntemlerinden hangileri görülebilir? Bakıyoruz arkadaşlar, fotosentez yapma, evet, aşırı tuzcularda var. Çürükçül beslenme, evet, bataklıklardaki arkelerde var. Kemosentez yapma yine bir arkelerde görülebilmektedir. Oksitleme yaparak besin üretme yöntemidir arkadaşlar. Cevabımız bir, iki, üç yani Edirne olacak.